Sevgili öğrenciler, ben muhasebe öğretmeni Mahmut Düzgün. on altıncı bölüm videomuz olan menkul kıymetlere başlıyoruz. Menkul kıymetler, işletmelerin geçici yatırım amacıyla satın aldıkları hisse senedi, tahvil, finansman bonosu, hazine bonosu gibi finansal varlıklardır. Arkadaşlar, menkul kıymetler, menkul kıymetler grubunda işletmeler hisse senetlerini yüz on hisse senetleri hesabında, özel kesime ait tahvilleri ve özel kesime ait senet ve bonoları, yani finansman bonosunu, bonosu gibi bonoları özel kesim tahvil, senet ve bonolarında, kamu kesimine ait tahvilleri ve kamu kesimine ait hazine bonosu gibi kısa vadeli finansman aracı olan varlıkları da kamu kesimi tahvil, senet ve bonoları hesabında izlerler. Bunun dışında kullanacağımız hesaplar diğer menkul kıymetler ve menkul kıymetler değer düşüklüğüne uğradığında ihtiyatlılık kavramı gereği karşılık ayrılması amacıyla kullanılan menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığı olacak. Arkadaşlar, menkul kıymetler genel itibariyle alış değeriyle kaydedilirler. Yani bize menkul kıymetlerle ilgili değerleme sorulduğunda biz menkul kıymetleri alış değerleriyle muhasebeleştiririz deriz. Ancak dönem sonunda tabii ki borsa değeri ölçüsüyle karşılaştırılırlar. Dolayısıyla bu karşılaştırma içinde en son söylediğim hesap menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığı hesabı kullanılması gerekebilir. Şimdi hisse senetleriyle başlayalım. Arkadaşlar, hisse senetleri biliyorsunuz anonim şirketlerin her bir ortaklık hissesinin kaydedildiği aksiyon olarak da ifade edilen belgelerdir. Anonim şirketlerde her bir hisse payı hisse senediyle temsil edilir. Dolayısıyla anonim şirket hisseleri alınıp satılabilen finansal varlıklar olduğu için işletme hisse senetlerini satın aldığında hisse senetleri denilen varlık hesabının borcuna kaydeder, sattığında da bu hesaptan alış değeriyle çıkış yapar. Hisse senetleri veya menkul kıymetler için ödenen komisyonlar komisyon giderlerinde izlenir. Hisse senetleri eğer alış bedelinin üzerinde satılırsa menkul kıymet satış karları kullanılır. Hisse senetleri alış bedelinin altında satılırsa menkul kıymet satış zararları hesabı kullanılır. Şimdi hisse senetlerine bağlı olarak hazırladığımız basit örnekler var. Bu basit örnekleri çözelim. Birinci örneğimiz, işletme adedi on liradan yirmi bin adet hisse senedini iki yüz elli lirada komisyonda ödeyerek banka aracılığıyla almıştır. Şimdi adedi on liradan yirmi bin adet hisse senedi almışız.
Dolayısıyla iki yüz bin liraya satın almışız. Alış değeri kaç lira ödediysek onu hisse senetleri hesabına alış değeriyle kaydediyoruz. İşletmeye hisse senedi girdiği için hisse senetleri hesabını borçlandırıyoruz. Biz iki yüz bin liralık hisse senedi karşılığında bankadan iki yüz bin iki yüz elli lira para ödedik. iki yüz elli lirası nereye girdi arkadaşlar? O da komisyon giderleri hesabına girdi. Dolayısıyla iki yüz bin lira hisse senetleri hesabına kaydedildi. iki yüz elli lira da komisyon giderleri hesabına kaydedildi. Burada unutmamamız gereken şey şu arkadaşlar. Alınan tüm varlıklar borca kaydedilir. Tüm gider ve zararlar da yine hesapların borcuna kaydedilir. Ödemeler, tüm ödemeler, tüm gelir ve karlar da her zaman yevmiye maddesinin alacağında yani çıkış tarafında yer alır arkadaşlar. İkinci örneğimiz, işletme yetmiş dört bin liralık hisse senedini altı bin lirada kar payı kuponuyla beraber peşin almıştır. Bu durumda işletme yetmiş dört bin liralık hisse senedi almış, alış değeriyle giren tarafa kaydettik. Aynı şekilde aldığı hisse senetleriyle beraber altı bin liralıkta tahsile hazır kar payı kuponu almış. Tahsile hazır kar payı kuponları nerede izlenecekti arkadaşlar? Diğer hazır değerlerde. O zaman diğer hazır değerlere de altı bin liralık giriş yapıyoruz. Ödemeyi peşin yaptığımız için kasa hesabından seksen bin lira yani borç tarafındakilerin toplamını ödüyoruz. Üçüncü örneğimiz, işletme iki yüz bin liraya aldığı hisse senetlerini veresiye olarak iki yüz on beş bin liraya satmıştır. Dünyanın başka bir ülkesinde veresiye hisse senedi alınıp satılır mı bilemem ama bizim ülkemizde veresiye açık hesap hisse senedi alınıp satılması söz konusudur. Dolayısıyla da biz hisse senetlerini veresiye sattığımızda hisse senedini sattığımız kişiden alacaklanırız. Ortaya çıkan alacağımız da ana faaliyet konusuyla yani mal ve hizmet satışıyla ilgili olmadığı için arkadaşlar diğer alacaklardan farklı olarak yüz otuz altı diğer çeşitli alacaklarda izlenir. Şimdi kaydımız nasıl olacak? İşletme iki yüz bin liralık hisse senedi satmış. Kaça satmış? iki yüz on beş bin liraya satmış. O zaman iki yüz on beş bin lira alacaklanmış. Peki hisse senedinin alış değeriyle çıkış yapılacağına göre alış değerinin üstünde kalan tutar nerede izlenecek? O da arkadaşlar kar olarak kabul edileceği için menkul kıymet satış karları hesabının alacağında izlenecek. Dolayısıyla iki yüz bin liralık hisse senedi çıktı. Üzerinden on beş bin liralık kar elde edildi. Biz hisse senedini sattığımız kişiden iki yüz on beş bin lira alacaklandık.
Dördüncü örneğimiz, işletme yetmiş dört bin liraya aldığı hisse senedini peşin olarak yetmiş bin liraya satmış. Yani acil paraya ihtiyacımız olmuş ve hisse senedimizi zararlı bir şekilde nakde dönüştürmüşüz. Alış değeriyle yetmiş dört bin liralık hisse senedi çıkmış. Karşılığında yetmiş bin lira nakit para girmiş ama eksik bir para girişi var. O zaman kalan dört bin lira nereye girecek? Arkadaşlar menkul kıymet satış zararları hesabına zarar olarak giriş yapmış olacak. Evet, ne demiştik? Kar menkul kıymet satış karlarının alacağında, zarar da menkul kıymet satış zararları hesabının borcunda izlenir. Arkadaşlar beşinci örneğimizde işletmede bulunan hisse senetlerine beş bin lira kar payı işlemiş ve tahsile hazır kar payı kuponları kesilmiş. Dolayısıyla bizim tahsile hazır kar payı kuponlarımız diğer olağan gelirlerden gelmiş. Nereye? Diğer hazır değerlere gelmiş. Ta ki ne zamana kadar burada duracak? Tahsil edilene kadar. Altıncı soruda da bu diğer hazır değerlere kaydettiğimiz tahsile hazır kar payı kuponları, kar payı kuponları tahsil edildiği için, tahsil edildiği için arkadaşlar ne yapıyoruz? Diğer hazır değerlerden çıkıyoruz. Kasa hesabına giriyoruz. Demek ki ortaya çıktığında diğer hazır değerlerin borcuna kaydediyoruz. Tahsile hazır kar payı kuponlarını tahsil edildiği zaman diğer hazır değerlerden çıkıp parasını nakit kasaya gelmişse kasaya, bankaya geçmişse bankalar hesabına kaydediyoruz. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Görüşmek üzere.